Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Philips'in OneBlade serisi tıraş makinesini kutu açılımını yapacağız. Şimdi kutumuzun üstüne bakalım neler var kutumuzun üstünde. Şimdi kutumuzu açalım. Şurada bir tane koruyucusu var. Bunu açabilirsiniz böyle bu şekilde. OneBlade serisinin yirmi yedi yirmi dört slash on versiyonu şu şekilde. Bu tarafta bir tane yırtmak için yeri geliyor ama ben videoyu kayıda almayı unutmuşum. Yırttım. Sizde burası kapalı şekilde gelecek. Bunu kendiniz yırtacağınız. İçine bir bakalım içinde neler var. Kutusunun içinde kullanım kılavuzu yer alıyor. Garanti bilgileri yer alıyor. Cihazımızın alt kısmındaki yerde şu tarafta U S B şarj kablosu çıkıyor. Burada da U S B şarj kablosu var. Bunun içinden de sakal düzenleme aparatları çıkıyor. bir milimle beş milim arası sakallarınızı düzeltebilmeniz için aparatları var. Burada cihazımız yer alıyor. Burada da cihazımızın başlığı çıkıyor. Bu başlığı da koruması var üstünde. Şu korumasını açtıktan sonra başlığı alabiliyorsunuz. Başlığı şu şekilde takabiliyorsunuz. Şu şekilde. Bunu da yukarı doğru ittirdiğinizde başlık zıplıyor. Şu şekilde başlığı ittirdiğinizde çıkıyor. Şuradan alıyorsunuz. Almazsanız zıplıyor bu başlık. Başlığımız şu şekilde hareketler yapabiliyor. Yani yüzünüze göre yukarı aşağıya doğru hareket edebiliyor. Yüzünüzün şeklini alabiliyor. Sesi bu şekilde. Cihazımızın sakal şekillendiricilerini bu şekilde takıyoruz. Çıt diye. Böyle de söküyoruz. Cihazımız ıslak kuru cihaz. İster ıslak kullanabilirsiniz, ister kuru şekilde kullanabiliyorsunuz cihazı. Bu sol taraftaki ise benim iki buçuk sene önce aldığım cihaz. Bu da yeni aldığım cihaz. Arasındaki farklar bunlar. Şu şekilde hiçbir farklılık yok. Biraz sadece benimkilerin yazıları silinmiş. Ben bu cihazı aldığımdan bu yana tıraş bıçağıyla tıraş olmuyorum. Sadece bundan tıraş oluyorum. Bana da yetiyor bu. Zaten fazla da sakal yok. Yani bunun tek bir şeyi, e, dezavantajı sekiz saatlik şarj ile kırk beş dakikalık tıraş olabiliyorsunuz bu cihazla. Bunun özel aparatları var. Özel aparatlarını da alırsanız eğer, e, özel bölgelerinizde tıraş yapabiliyor. Bunu da ayrı alıyorsunuz ya da paketlere dahil olabiliyor bu da. Bunun içinde üç tane tıraş bıçağı var. Bir tane body kit'i var. İçinde şu şekilde açalım. Bunun içinden de şu şekilde çıkıyor. Özel bölgeye aparatları çıkıyor. Şu şekilde zaten gösteriyor size nereleri alabilirsiniz, hangi başlıkla. Onu da gösteriyor. Şimdi cihazımızı bir şarja takalım. Şarjı da şu şekilde takıyorsunuz. Burada bir tane yeşil ışığı yanıyor şarjda olduğunu gösterdiğine dair. Eski versiyonunda şarj ışığı yok. Eski versiyonda şarj ışığı adaptörün üstünde şu tarafta yer alıyor. Cihazı isterseniz şu şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz bu şekilde geriye doğru, ileriye doğru çift yönlü olarak tıraş makinesini kullanabiliyorsunuz. Cihaz neredeyse sıfıra yakın tıraş yapabiliyor. Bayağı güzel. Tıraş bıçağından ayıramazsınız tıraş olduğunuz zaman. Çok güzel tıraş yapıyor. Sıfıra yakın yapabiliyor size.
Şimdi kendi cihazımla tıraş oluyorum. Şu şekilde hiçbir şeye bırakmıyor. Şimdi cihazımıza dönecek olursak tıraş şeklini de gördünüz. Neredeyse sıfır tıraş yapabiliyor cihazımız. Ben de fazla olmadığı için anca bu kadar gösterebiliyorum. Kusura bakmayın. Ya bu cihazı alırsanız sizi hiçbir şekilde üzmez. Ben size söyleyeyim. Ben iki buçuk seneden beri kullanıyorum. Islak kuru kullanabiliyorsunuz. sekiz saat şarj edip kırk beş dakika cihazı tıraş için kullanabiliyorsunuz. Tıraş etme özelliğini söylemiştim. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz de sakalınızı, bıyığınızı bu şekilde de şekillendirebilirsiniz bu cihazla. Cihazımız güzel bir cihaz. Tavsiye ederim. Eğer kullanan arkadaşlar varsa yorumlara iyi veya kötü özelliklerini yazabilirler arkadaşlar. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa yorumlar kısmına yorum bırakarak soru sorabilirsiniz. Eğer video hoşunuza gittiyse videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.